Sanayi Politikaları ve Teknoloji Yönetimi Podcast yayınlarının Spotify tarafından 2023 yılı özeti gelmiş. Dinleyiciler bu yıl bizi sevmişler, öyle gözüküyor. Sorun Yok Dil ise Çare Söz Dil en çok dinlenen favori bölümümüz olmuş. Buradan aslında ümmeti Müslümanın ne kadar İngilizceden muzdarip olduğunu, sorun yaşadığını bir kez daha görmüş oluyoruz böylelikle. %192 daha fazla dinlemeye ulaşmışız. Güzel bir oran. Alkışlar yeni hayranlarına gelsin diyor. Gelsin o zaman efendim. %70 oranında yeni dinleyicilerimiz katılmışlar. Ve 2020 yılında hazırlamış olduğumuz kitapta, yayınlamış olduğumuz kaynaklarımızda Hande Kazanova, Hande Hanım'la beraber yapmış olduğumuz, birlikte yazmış olduğumuz güzel bir bölüm. Geleceğin mesleklerini ifade ederken astrolojiyi kullandığımız bir bölüm. Önemli bir dinleme oranına sahip. Ve tüm dünyadan bizi duymuşlar. <laughs> Elbette en fazla Türkiye. Bu arada tabii Almanya'daki dostlarımızı ve özellikle de öğrencilerimizi ihmal etmiyoruz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Dinleyicilerimizi de sınıflandırmış Spotify. Ve dinleyicilerimizin toplum ve kültür, eğitim, komedi alanlarına meraklı olduklarını ortaya koymuş. Ve yine bizi dinleyenler, takip edenler arasında Türkçe pop'un en yüksek oranda dinlenen oranı, Türkçe rap'in ve pop müziği dinleyicilerinin bizi de takip ettiklerini görülmüş. Ve bizi izleyenler, dinleyenler, takip edenler sosyal medyada bizi paylaşmayı ihmal etmemişler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Paylaşım alanlarına baktığımızda doğrudan Spotify üzerinden de paylaşımlar söz konusu. WhatsApp gibi efendim diğer sosyal medya araçları da önemli paylaşım araçları olmuş.
Sevgili Nazlıcan Hocam ile yapmış olduğumuz SIPRI konferans değerlendirmesi de en çok paylaşılan bölüm olmuş. Ve bütün dinleyicilerimizden tam puan almışız. Bundan emin değilim. Podcast'in başarılı olduğu alanlar, podcastlerimizin başarılı olduğu alanları dinleyiciler, dinlemeler, takipçiler ve dakikalık içerik oluşturmayla ilgili geçen yıl oranlarını vermiş. %68 oranında dinleyicilerimiz artmış. Dinlemeler %50 oranında artmış. Yani dinleme süreleri. Takipçilerimizin %122 oranında arttığını ve içerik oluşturma konusunda da geçen yıl oranla %41 daha fazla içerik oluşturduğumuzu görüyoruz. Hakikaten sadık hayranlarımıza bir kez daha teşekkür etmek boynumuzun borcu. 113 hayrandan 97'si bizi ilk 5'te dinlemişler. Ve tabii ki şu 53 hayranımız da bizi podcastlerde ilk sırada dinliyorlarmış. Bu güzel bir duygu, güzel bir oran, değer. Teşekkür ederim. 2.1 kat daha fazla dinlendiğimizi görüyoruz. Bizi dinliyorlar yani. İlk defa katılanların oranı %66. Sanayi Politikaları ve Teknoloji Yönetimi'nin kaynaklarını icra ettiğimiz, kaynaklarını okuduğumuz, kaynaklarını özetlerini geçtiğimiz böyle bir podcast yayınına olan ilgi günden güne artıyor. Ve biz de tüm bizi takip eden dostlarımıza, bilhassa Sanayi Politikası ve Teknoloji Yönetimi öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. İlim ve bilim üzere kalın diyerek herkese saygı ve sevgiyle selamlıyorum.